Merhaba Business Channel izleyicileri. Bugünkü konuğumuz psikolojik danışman Kamer Gövercin. Kamer Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrem Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir.
Bizdeyiz.
İyiyim, iyiyim.
Teşekkür ediyoruz. Kamer Hanım, konumuza geçmeden önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, evet, ismim Kamer, Kamer Gövercin. Ee, psikolojik danışmanım, e, yaşam koçuyum.
Hı hı.
Ee, anneyim, eşim.
Hı hı.
Ee, bu ülkede bir vatandaşım. Yaşam yolculuğum da en çok önemsediğim kendimi geliştirmek, yeniliklere açık olmak.
Hı hı.
Benimsediğim felsefe, e, pozitif psikolojiyi benimsemiş bir insanım. E, çözüm odaklı bir insanım. E, bu kadar. Kendimi kısaca böyle tanıtayım.
Ne kadar güzel. Peki bu işe nasıl başladınız? Neden bu sektörü seçtiniz?
Tabii bizim meslek seçme dönemimizde yaş itibariyle e, İrem Hanım rastgele seçtik.
Hı hı.
Aslında ben avukat olmak istiyordum işin doğrusu. E, adalet getirecektim <laughs> dünyaya.
Evet.
Ancak e, mesleğin içine girdikten sonra gerek üniversitede gerek daha sonrasında mesleği yapmaya başladıktan sonra insan önce kendini tanıyor.
Hı hı.
Meslekte e, kendinizi tanımanız çok kıymetli. E, insan psikolojisini tanıyorsunuz, güçlü yanlarınızı, zayıf yanlarınızı tanıyorsunuz.
Tabii ki.
Sonra kendinizi tanıyınca kendinizin zayıf yanlarını güçlendirip e, kendinizi sevmeye başlıyorsunuz.
Evet.
Değerlilik duygunuzu yükseltiyorsunuz. Daha sonra kendini sev- sevdikçe, kendine olan güvenin arttıkça, kendine olan öz saygın arttıkça e, zihinsel olarak, bedensel olarak titreşiminiz değişiyor.
Hı hı.
Yani yaşam yolculuğumda ben bunu gördüm daha çok. Kendinizi sevdiğinizde, kendinize öz saygınız e, olduğunda, kendinizi tanıdığınızda, özellikle e, dediğim gibi edinmiş olduğum felsefe, hani enerji psikolojisi, pozitif psikoloji, bunları bildikçe, tabii kendinizi geliştirdikçe, demin de dediğim gibi kendimi geliştirmeyi önemseyen bir insanım, yeniliklere açık bir insanım.
Hı hı.
E, ailem de öyle der yani en birincil özelliğin sen kendini geliştirmeye, değiştirmeye açık bir insansın diye. Şimdi böyle olduğunuzda, kendinizdeki bu gelişimi gördüğünüzde başka insanlara da aynı olmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Başka insanlara da dokunmak istiyorsunuz. Bu mesleğin en güçlü tarafı gerçekten bir gülümsediğiniz zaman bile insanların da gülümsediğini, hani zihinsel olarak e, ayna nöron oluşturuyorsunuz. Ben gülümsediğimde e, siz de gülümsersiniz. Ben size günaydın dediğimde gülümseyerek siz de aynı beden dilini gösterirsiniz bana.
Evet.
Bu insan psikolojisini tanıdığınızda e, bu, bunun kaçınılmaz bir gerçek olduğunu bilimsel olarak da kanıtlandı.
Tabii ki. Hı hı.
Dolayısıyla mesleğin artıları önce insanın kendine, daha sonra da e, çevresindeki insanlara dokunmak, insanlara rol model olmak her şeyden önce ve daha sonra insanlar sizden yardım almak istediğinde onlara e, gerçekten yardımcı olabilmek. E, bu çok güzel, güçlü bir duygu yani.
Ne güzel. Evet.
İnsanı çok besleyen, geliştiren bir duygu.
Evet. Peki verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Eee, İrem Hanım, bizim işimiz danışmanlık.
Evet.
Eee, bu grupta, grup danışmanlığı, bireysel danışmanlık, eee, temelde bu ama, eee, eğitimler de veriyoruz, grup eğitimleri veriyoruz birçok konuda.
Hı hı.
Eee, insanların gelişmesi için, eee, çok ihtiyaç var. Çünkü diyelim siz bir muhasebecisiniz, bankacısınız ya da askersiniz, alanınızda çok iyisinizdir.
Hı hı.
Ancak, eee, bizim meslekte hemen hemen herkesin bir ebeveyn kimliği oluyor. Bu ebeveyn kimliğindeki dili bilmiyorlar. Burada bize çok ihtiyaç var. Yani bir anne baba olmanın nasıl bir tutum içine, çünkü annelik babalık öğrenilen bir şey aynı zamanda.
Evet. Hı hı.
Özellikle babalar için bu gerçekten öğrenilen bir şey. Çünkü annenin yine, emm, toms-, toplumsal olarak annelik bir, emm, onaylanan bir sosyal, eee, kabul olayıdır.
Kesinlikle.
E, hormonal bir şeydir, genlerde taşıdığı bir şeydir. Annelik bir tık daha, eee, iyidir yani çocuk için ama babalık öğrenilen bir şey olduğu için, eee, bunları ayna tutmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu konularda, eee, bilgilendiriyoruz insanlara, eee, eğitimler veriyoruz. Yani anne baba tutumları, çocuklarda sorumluluk kazandırma, eee, özgüven kazandırma, eee, kuralları öğretme, eee, burada hani sınırları belirleme, çocuğu hayata hazırlamada ki basamakları çeşitli eğitimlerle insanlara, eee, bunu sağlayabiliyoruz.
Ne kadar güzel. Hı hı.
Bireysel görüşmelerde ne yapıyoruz? İnsanlar, insan psikolojisi bazen belli bir noktaya kilitlenip kaldığında, eee, detayı göremez. Oysa ki yaşam sonsuz, ıı, olasılıkların olduğu bir yer aslında. Ama bazen dediğim gibi hani klinik boyuttaki takıntılardan bahsetmiyorum ama genel anlamda biz baktığımız yeri görürüz. Bazen öyle kes-, takılıp kalıyoruz ki belli bir yere bakmaya, diğer renkleri kaçırabiliyoruz. Biz bir anlamda bireysel görüşmelerde o insanlara, gerek çocuklara gerek gençlere, özellikle gençler gerçekten çok ihtiyacı olan bir grup. Çok zor bir dönemde eğitimin içinde oluyorlar.
Evet.
O kişilik gelişiminin olduğu, evet, hormonların onların e, iyice etkisi altına aldığı bir dönemde e, bu gençlerin yollarını bulmada onlara rehber oluyoruz, onlara danışmanlık yapıyoruz, e, hedeflerine yönelik e, önünü açıyoruz.
Zor bir dönemde yetişiyoruz. Evet. Evet.
E, Kendini tanımasında, en önemlisi kendini tanımasında, kendine olan güvenini, öz saygısını yükseltecek şekilde e, rehber oluyoruz onlara. Eee, dolayısıyla bu tip çalışmalar gerçekten, ımm, çok verimli sonuçlar, eee, veriyor bize.
Ne kadar güzel. Peki sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikleri sorsam?
Ha, evet. <chuckles> Ya, şimdi pos eee, psikoloji, eee, hani, bilimsel, eee, baktığımızda hepimiz aslında yaklaşık olarak, eee, benzer eğitimleri alıyoruz. Ancak yaşam yolculuğunda kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz çok önemli. Eee, ben mesela, emm, kendi mesleki, eee, temel bilişsel davranışçı, ııı, dilimin yanı sıra, eee, dediğim gibi pozitif psikolojiyi çok benimsemiş bir insanım. Emm, enerji psikolojisini benimsemiş, eee, bir insanım. Hani, bir daha bütüncül, eee, çalışıyorum. Eee, dolayısıyla, ımm, kendimi şu açıdan, eee, farklı görüyorum. Özellikle enerji psikolojisi, yani klasik psikolojinin, eee, yanı sıra enerji psikolojisini, eee, insan ilişkilerinde kullandığımda kişisel gelişim mesela gerçekten aynı zamanda hem, ımm, eğitim koçuyum hem yaşam koçuyum. Eee, bunların da insanların hayatlarına çok ışık tuttuğunu görüyorum. Örneğin, eee, biz kısa süreli çözüm odaklı psikolojik danışmanlık dediğimiz bir, eee, e, tekniğin, ımm, mesela ya, koçlukta çok daha geniş yelpazesini ele alıyoruz.
Hı hı.
Burada nedir kıymetli olan? Eee, soru sormak. Soru sormak çok güçlü bir şeydir. Ben, eee, ebeveynlerime de, eee, danışanlarıma da, velilerime de bunu hep söylerim. Eee, soru sorduğunuzda düşünme becerisi de kazanıyor çocuk. Özellikle çocukluk yıllarında duygusal zekası gelişiyor, sosyal zekası gelişiyor, hayal gücü gelişiyor.
Evet.
Yani güçlü soru sormak, ımm, yaşam koçluğunda çok, eee, özellikle eğitim koçluğunda, yaşam koçluğunda çok kıymetli bir şeydir. Çünkü soru düşündürür insanı. Düşünmeyi unuttuk, öyle bir dönemdeyiz. Otomatik düşüncelerle yaşıyoruz. Onun için benim çok önem verdiğim bir konudur bu, altını çizdiğim soru, soru, soru. Çünkü soru sormayı bilmiyoruz gerçekten. Soru sorduğunuz zaman düşünmeyi, eee, öğretiyorsun, öğreniyorsun.
Evet, kesinlikle.
Önce insan kendine sormalı.
Evet.
Hani hakikaten bir problemle karşılaştığınızda, eee, bu problem mi? Eee, eğer bir problemse bunun çözümü ne? Eee, nasıl çözerim?
Hı hı.
Eee, gibi sorularla özellikle çocuklar için söylemek istiyorum burada. Eee, iş insanları için de geçerli. Yani bir iş yeri de bir, eee, kurumsal bir kimlikte de, eee, ilişkilerde tıkanma olduğu zaman mutlaka sorunun gücüne yönelilmeli diye düşünüyorum. Çocuk üzerinden örnek verirsek genelde ebeveynlerimiz, yani hangi mesleki kimlikte olursa olsun, eee, etikette olursa olsun, eee, sonuçta dediğim gibi çok büyük bir, eee, grubun, eee, anne baba olduğunu biliyoruz.
Şimdi anne babaların çocuk bir problem getirdiğinde, ki günümüz e, ebeveynlerinin en çok e, başvurduğu konu akıl verme.
Hı hı.
Çünkü ben e, hani tırnak içinde şöyle e, açıklıyorum. Bilgili anne baba, bilinçli anne baba. Şimdi bilgili anne baba bildiği her şeyi çocuğa boca eder. Onun adına düşünür, onun adına cevap verir, onun adına problemi çözer, onun adına onu giyindirir, onu yedirir, o yapar hep. Ee, ama bilinçli anne baba nerede ne kadarını vereceğini bilen anne babadır ki bizim önemsediğimiz ikinci e, bilinçli anne baba e, tutumudur.
Tabii.
E, şimdi burada ebeveyn şunu yaptığı zaman çok büyük zarar verdiğini fark etsin istiyorum çocuğuna. Çünkü bugünkü çocuklarımız yarınki büyüklerimiz, geleceğimiz bizim. Yarınki iş insanımız bizim. Yarınki e, anne babamız bizim. Çünkü nasıl bir rol modeliz? Şimdi çocuğa şöyle bir örnek vereyim. Çocuk geliyor ebeveynle yanıma. Küçük, diyelim ki üç yaşında. Soruyorum, adın ne diyorum çocuğa? Çocuk doğal olarak beni, affedersiniz, bir hayvan gibi şöyle bir bakar. Güvenilir miyim, değil miyim? Cevap vermeyebilir. O benimle iletişim içinde aslında. Ama biz anne olarak ya da baba olarak dayanamayız söyleriz. Adı Eda. Ya sana sormadım, şu anda onun adını benim ihtiyacım yok.
Evet.
Ee, sen mümkünse sessiz kal, çocuk benimle bağ kursun. Aslında burada bizim verdiğimiz mesaj, çocuğa şu mesajı veriyorum ben. Sen buradasın ve ben senin buradaki varlığının farkındayım.
O biraz da aileden de kaynaklanıyor ama.
İşte aile, yani ailenin buradaki tutumuna dikkat çekmek istiyorum tatlım.
Tabii.
Ee, önemli olan çocuk yetiştirirken bu o, ayrıntılara dikkat edelim.
Tabii ki. Evet.
Son olarak şu sorunuza şu e, cümleyle nokta koymak istiyorum. Kıymetli anne babalar, çocuğunuz adına yaptığınız her şey, onun yerine düşündüğünüz, onun yerine cevap bulduğunuz, onun yerine e, problem çözdüğünüz her şey, bilin ki dolaylı olarak çocuğunuzun bilinçaltına aslında sen bilemezsin, sen yapamazsın, sen beceremezsin, ben senin yerine yaparım e, mesajıdır ve çocuğuna engelli muamelesi yapıyorsun, çok net söyleyeyim.
Evet. Evet, kesinlikle. Eee, peki Kamer Hanım, bize geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
E, ben e, dediğim gibi yani bir eğitimciyim her şeyden önce ve insanların gülümsemesini istiyorum ya.
Hı hı. Hı hı.
Daha fazla insan gülümsün, gülümsesin istiyorum.
Evet.
Herkes gülümsesin istiyorum. Ee, şöyle e, güncel bir konudan bahsetmek istiyorum. Mesela biliyorsunuz e, hani deprem e, konuşmaları bilim insanların dile getirdiği, özellikle Marmara ile ilgili. Tabii çevremdeki insanların hani çeşitli korkuları yaşadıklarını görüyorum. Bir arkadaşım mesela işte çok korkuyor, çok böyle Anlatırken işte uyuma konusunda, duş konusunda çeşitli önlemler almış falan, korkuyla beraber yaşıyor. Ben de ona diyorum ki bak, ben de korkuyorum, ben de buradayım. Hani balık balığa demiş, öteye git yanıyorum, nereye gideyim, aynı tavadayız demiş. Şimdi e, yani aynı yerdeyiz, aynı çatı altındayız, aynı semtteyiz, aynı iş yerindeyiz.
Evet.
Peki ben kendimi güvendeyim diye kodlarken sen korkudayım diye kodluyorsun. Aramızdaki fark bu. Diyelim ki Allah korusun oldu deprem, ikimiz de gittik. Ben gülerek gideceğim, sen korkarak gideceksin.
Evet.
Aramızdaki fark bu. Yani e, söylemeye çalıştığım e, bütün problemlere rağmen eğer olumsuzluğa kilitlenirsek e, beyin kendini kapatır. Korku, korku çünkü kepengi indirir bilinçaltının dili açısından.
Evet.
E, çözüm bulamazsınız. E, güvende kaldığınızı, psikolojik olarak, düşünsel olarak güvende kaldığınızda daha sağlıklı önlemler alırsınız. Korku duygusal bir reaksiyondur. Güvenli bir ruh halinde, düşünce kalıbında olmak, e, duyarlı olmaktır.
Hı hı.
Daha güzel önlemler alırsınız e, İrem Hanım. E, ne bileyim, bilim insanlarının önerdiği şekilde stratejiler geliştirirsiniz. Semt değiştirirsiniz, evi güçlendirirsiniz, çantanızı hazırlarsınız. Ama korkuyla yapılan şey e, aynı sonucu vermeyebiliyor. Yani aynı e, adımları atmayı e, engelleyebiliyor tatlım.
Evet, kesinlikle. Peki yani, eee, sizin için kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için hangi özelliklere sahip olmak gerekiyor?
Ya burada tabii bizim meslekte e, biliyorsunuz e, zeka eskiden ya zekisin ya değilsindirdi yani özellikle bizim çocukluk yıllarımızda, ama Gardner denen bir bilim insanı çıktı, dedi ki çoklu zeka diye bir şey var. Bunlardan bir tanesi duygusal zeka, sosyal zeka. Öncelikle bu mesleği yapacak olan insanların hakikaten duygusal ve sosyal zekasının olması önemli. E, duygusal zekası yüksek olan insan hani empati e, yeteneğine sahip insandır.
Evet.
Hani bunu ya ben buna sahibim değilimi e, bir tarafa koyup aslında duygusal zeka nasıl geliştirilir? E, sosyal zeka nasıl geliştirilir? Ben e, hep e, hani benim kıblem çocuklardır her zaman. Çocukları, bugünkü çocuklar çünkü yarınki yetişkinlerdir. Bu çocukları e, nasıl bir e, dille, nasıl bir eğitim diliyle, nasıl bir ro- anne baba rol modeliyle, nasıl bir eğitimci rol modeliyle e, yarınki e, empatik, duygusal zekası gelişmiş, sosyal yanı güçlenmiş e, insan olarak yetiştiririz. E, söylemeye çalıştığım bu mesleği öncelikle e, duygusal ve sosyal zekası e, güçlü olan insanların e, yapması önemlidir. E, duygusal zeka geliştirilebilir e, bir şeydir. Yine sorunun gücüne yer vermek istiyorum. Özellikle insan ilişkilerinde, E, şu çok önemli. Bugün diyelim ki siz bana bir konuyla ilgili geldiniz, bir şey anlatıyorsunuz ya da bir çocuk olarak da baktığımızda önce olayı dinlersiniz. Hani bizim dilimizde yansıtma şeklinde önce anlaşıldığını hissettirirsiniz.
Evet.
Sonra bu konuyla ilgili ne hissettiğini mutlaka sormalı insan. Bunu eşinize de sorabilirsiniz, patronunuza da sorabilirsiniz, arkadaşınıza da, çocuğunuza da. Ne hissettiğin sorusu çok güçlüdür. Çünkü çocuk ne yapıyor? Beyin tarıyor, hislerini tarıyor, duygunun bedendeki yansımış halini e, arıyor.
Hı hı.
E, çünkü duyguları bedende hissederiz. Düşünceler zihinde, duygular bedende kendini gösterir. Böylece e, o hissettiği duyguyu yakalamayı, şimdi bunun süreklilik olduğunu, peki e, o hissi fark etmesi, tabii ondan sonraki e, dil biraz daha bizim alanımıza giriyor. Hani o duyguyu yönetme, düşünceyi yönetme konusunda e, biraz daha profesyonel bir dil gerekiyor ama en azından duygusal zekanın gelişiminde e, ebeveynin dil kalıplarına e, ne hissettin, e, bu bir sorun mu, bunu nasıl çözmeyi düşünüyorsun, bir daha yaşanmaması için nasıl önlemler alman gerekiyor diye nasıl sorusunun da önemini vurgulamak isterim burada.
Kesinlikle. Evet. Evet. Kesinlikle. Kamer Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesaj var mı?
Tabii kendi alanımda <laughs> izleyicimize e, verebileceğimiz, e, izleyicilerimize verebileceğimiz mesaj, e, özellikle yaşam yolculuğunda e, yürüdüğümüz yılları düşünelim.
Tabii.
Yani o bebeklikten hani e, önce düz duruyorduk, sonra oturduk, sonra bir kalkmaya çalıştık, tutunduk, sonra paytak paytak yürüdük, düştük, yeniden kalktık, düştük, yeniden kalktık. O kısa aralık aslında yaşamın, hatta yaşamın yüzde altmışını orada öğreniyor beyin, yani öyle diyor bilim insanları artık.
Kesinlikle.
Yaşam yolculuğunu tamamen oradaki kesit gibi bakmak lazım.
Hı hı.
Zaman zaman düşeceğiz, zaman zaman kalkacağız.
Evet.
Kalkmayı bileceğiz. Ama nasıl? Gerçekten çözüm odaklı bir psikolojiyle, korku enerjisiyle değil, güven enerjisiyle, e, karanlığa bakmak değil, ışığa bakarak.
Evet.
Yani yüz tane sorun olsa bile, yüz tane karanlık olsa bile mutlaka bir yerden ışık sızıyordur. O ışıktan yola çıktığınızda diğer kapıları, o karanlık kapıları açarsınız.
Evet.
Yani söylemeye çalıştığım, e, baktığınız yer size sürekli karanlığı gösteriyorsa lütfen birazcık yönünüzü değiştirin ve ışıkta kalın.
Kesinlikle.
<laughs>
İzleyicilerimize de çok anlamlı, çok güzel bir mesaj verdiniz. Katılımınız ve yaptığınız değerli açıklamalar için çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Rica ederim. Ben de çok keyif aldım İrem Hanım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Umarım e, bu kısa programda e, önemli mesajlar olmuştur.
Evet.
E, bir daha görüşmek dileğiyle.
Umarım efendim. Sevgili seyirciler, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.